Selamünaleyküm arkadaşlar. Herkese merhabalar. Hayırlı cumalar inşallah. YouTube kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Nasılsınız, iyisinizdir inşallah. Allah hepimize Peygamber Efendimizin sallallahu aleyhi ve sellem tüm sünnetlerini uygulayabilmeyi nasip etsin. Onun gibi yaşayabilmeyi nasip etsin. Tekrardan videomda iyi seyirler. Cumamız mübarek olsun, bereketli olsun. İşlerinizde kolaylıklar inşallah. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Kelebekle gelen biri var. Çatıya indi. Yukarıda bekliyor. Başkası bana geldi. Üsttekiler bunlara sıkıyor. Oraya çıkılmaz abi, burası çok tehlikeli. Burada bir yerde var ama karşıdan sürekli bakıyorlar. Aldıklarımın hiçbirinde de kelebek yok, işin kötü yanı. Yukarı çıktı. Bu adam oynamaz ki abi, bu adam oynamaz. Biz bu adamdan bağımsız işler yapmamız gerekiyor. Bu yukarıda adamlar var. Kelebeğim de yok. Bunda kelebek vardı ha bence. Ben direkt yukarı çıkayım. Alabilirsem alayım onu. Ağaç geldi. Aa. Baksana ya. Ağaca mı sıkıyor? Nereye sıkıyor lan onu? Kastı böyle. Niye böyle kastı bu?
Oğlum bu nasıl silah lan? Silah değil, dürbün takılı kalmış. Dur çıktı mı? Nerede abi bunlar? Lan her yerde adam var ya. Canlanma var da oraya hayatta gidemem. Orası çok tehlikeli bir yer. Aslında oraya gitsem daha iyi olurdu. Adam kaynıyor her yer. Kelebek de uçtu bir tanesi. Aa, oyun burada bitiyor. Hayır sakın. Tamam. Kıl payı alandan tasarruf et. Gerçi bir ve bir kaldık da bilmiyorum sona kalan bot mu gerçek mi? Neyse gidelim bakalım. Direkt içerilerden gideceğim çünkü sıkıntı olabilir. Her an her yerde adam olabilir burada. Bu harita çok tehlikeli bir harita. En tehlikeli, en zorlu. Bence öyle. Ha, adam mı var lan? Yok. Ama varmış yani eskiden. Bir zamanlar. Her an her yerden. Ya. Oyun mu şimdi bu ya? Hiç sesim çıkmadı ya. Kelebekte adam uçtu, ona da hiçbir şey yapamadım. Ayrıca buradayken avantaj bendeydi, değerlendiremedim.
Adamdaki rahatlığa bak ya. Geldi kelebek de beni aldı ya. Oh, yazıklar olsun sana. Ay. Bunları mı yiyor, yemeye çalışıyor? Arkamda birisi vardı. Ama arkamdaki çok rahatsız ediyor beni ya. Eline sağlık, beni öldüren buydu. Buraya atlamış. Buradan buggy sesi geldi. Arkadan M iki yüz kırk dokuz sesi geldi. Kelebek varsa yandık.
Ne yapıyorlar oğlum bunlar ya? Allah'ım. Bunu da alayım. Bununla gitmek istiyorum bugün. Nerelere gidebiliriz? Tam ortaya gideceğiz de. Bu araçta biri mi var? Yoktur değil mi geyik? Ya niye takıldım ben sana şimdi? Bu adam, bu baygın ne oldu baygın? Sakladı değil mi bu sana? Kilimi çaldı. Can basacağım. O yukarıdaki adam bekliyor bu arada.
Oo! Buraya tırmanmaya çalışıyordu iki saattir. Bunun yüzünden öldüm. Nereye gideceğim? Geç kaldım mı? Silah yok. Büyük ihtimal öleceğim. Ya. Seni öldürecekler şimdi. Kimse de öldürmedi. Arkadaş herhalde bunlar. Yapacak bir şey yok. Ne vurdunuz be? Uzaktan biri vuruyordu ama o nereden vuruyordu anlamadım. Aşağı ineyim. Çantayı al. İyi. En azından iki tane alayım. Geliyor. M dörde kaldık ya. Ya bu uzaktaydı ya. Arka, aşağıdan geliyor sandım ben vallahi. Neyse. Kit nasıl olmaz abi hiçbir yerde. Koca bölgede kit bulamadım.
Ne yapıyorum? Bu bunun arkadaşıydı demek ki. Şarjör değiştirirken dedim belki değiştirebilirim. Keşke diğer silaha geçseydim. Geçebilirdim bu arada. Üç kişi. Atlayacak. Geliyorlar. Gelmiyorlar.
Ya abi ya abi oynasana, niye bu kadar korkuyorsun oğlum? Gerçek değil. Oyun bu oyun. Korkma ya. Korkmayın abi, niye bu kadar korkuyorsun? Buraya niye atladın oynamayacaksın anlamıyorum ki. Sonra da oynamazsanız çıkın gidin dediğim zaman bana kızıyorlar, tepki gösteriyor. Allah'ım ya Rabbim ya. Ha, abi adam geliyor, ses geliyor. Sese doğru ilerlesene yani. Ne istiyorsun anlamadım ki. Drop silah mı istiyorsun? Mesela ne olması gerekiyor oynaman için? Ne lazım? Ne lazım kardeş, ne lazım? Hala M iki yüz kırk dokuz şarjörü değiştiriyor. Abi sen M iki yüz kırk dokuzu kullanmadın ki. Ne oldu şimdi? Öldünüz abi, ne oldu yani? Allah Allah. İki saattir mermi de şarjör değiştiriyorsun. Sanki harcadın da. Sanki kullandın silahı yani. A U G var değil mi bende? A U G alayım. A U G da kullanmıyorsun yani. A U G kullanılmaz mı? Gideceğim. Ben şey yok ama. Kask gerek falan yok ama. Neyse bakayım bakalım neler varmış burada. Bırak. Hayır Berat. Bakmadan unutmuşum. Ama bir şey söyleyeyim mi? Şar- mermisiz kalacağım almazsam.
This way to the play zone.
Ayağa sağlık. Adamdaki şeye bak, cesarete bak. Ama iyiydi. Tekrar A K M'ye geçeceğim abi. Hayır pompalı değil. <laughs> Hayır hayır. Şimdi buraya bakacaklar. Çok at şunları. Alan dışı kalacağım. Biraz acele etmem lazım o yüzden.
Neredesin? Seni gördüm. Ama burada olmaz. Buradan geleceğim. İbrahim Tatlıses. <laughs> İbrahim Tatlıses neydi o? <laughs>